Efendim, sağlıklı hayat devam ediyor. Kiminle devam ediyor? Çok değerli hocam, tüp bebek ve laparoskopik cerrahisi uzmanı, doçent doktor Murat Bozkurt'ta devam ediyor. Hocam birinci bölümün sonunda böyle bir yarım kalmıştı, konumuz devam edelim. Evet, lütfen. oradan devam edelim. Ee, Taze siklus, ne demek? Taze siklus transferi, dondurulmuş embriyo transferi, ne demek? Hangisi en çok yapalım? soru da zaten oradan geliyor. Dondurulmuş embriyo nedir? Kimler embriyo dondurur? Değil mi hocam? Evet. Şimdi. Söyledim 10-12 günlük bir ilaç tedavisinden sonra olgunlaştırma yenisini yapıyoruz ve 36 saat sonra yumurtaları topluyoruz. Daha sonra embriyolog arkadaşlar 4 saat sonra bu etrafındaki hücreleri yumurtanın etrafındaki hücreleri araştırarak yumurtanın olgun olup olmadığını bize söylüyorlar. Hmm. Eğer yumurta olgunsa bir tane spermi seçilmiş bir spermi yumurtanın içerisine Enjekte ediyoruz. Buna mikro enjeksiyon deniyor. Dolayısıyla yani bir yapay dölleme yapmış oluyoruz. Sperm seçimi nasıl yapıyoruz daha sonra konuşuruz. Aynen Sper seçim, sperm seçim yöntemlerinde soracağız. Konuşalım evet, evet onu evet. da konuşalım ama bu dağılmasın diye isterseniz bunu tamam başta anlatayım. Hı -hı. Bir gün sonra bu embriyolar bölünüyor mu döllenmiş mi ona bakıyoruz. Döllendikten sonra 5. güne kadar bu embriyoları takip ediyoruz. Aslında bu bir artık canlı oluyor. Yani embriyo döllendikten sonra bir birey gibi. Hmm. Üçüncü gün hücre sayılarına bakıyoruz. 8 hücreli olması gerekiyor ve bu hücre sayılarının dengeli ve belli bir büyüklükte olması gerekiyor. Üçüncü günden sonra beşinci güne gidiyoruz. Bunlara blastosist deniyor beşinci güne. Beşinci gün embriyolarının bebek oluşturma potansiyeli, tutunma oranları üçüncü gün embriyolarından daha yüksektir. Diyelim ki 5 gün embriyoları oluştu, hastanın 2 ta 6 tane embriyosu var 5 gün. Biz ilk kanuni olarak tek transfer yapma zorunluluğumuz var. O ay, tüp bebek yaptığımız ay, altıncı gün rahmi de bu beş günlük hazırlama döneminden sonra... E, embriyoyu anne rahmine verirsek o ay içinde buna taze transfer diyoruz. Hmm. Yok eğer tüm embriyoları dondurup rahmi bir ya da iki ay dinlendirip, iki ayın sonunda rahmi hormonlarla hazırlayıp embriyoyu öyle verirsek buna da dondurulmuş embriyo transferi diyoruz. Şimdi dondurulmuş embriyo transferinin başarı oranları Özellikle çok yumurta geliştiren hastalarda bilimsel olarak kanıta dayalı tıp açısından oldukça yüksek. Hı. Fakat biz görüyoruz ki dondurulmuş günlük pratiğimizde, dondurulmuş embriyo transferleri, tüp bebekte taze transferlere göre daha başarılı. Niye peki bu başarılı? Onu da size şöyle anlatayım. Şimdi tüp bebek ilaçlarında normal fizyolojiden farklı olarak çok sayıda yumurta gelişiyor. Ve bu yumurtalar hormonlar olarak kadınlarda belirli bir... E, rahim içerisinde ilerleme meydana getiriyor ve tutunma penceresini biraz daha açıyor. Yani tutunmayı bozabiliyor. Ama dondurma sikluslarında böyle bir sorun yok. Dolayısıyla genellikle embriyoları donduruyoruz. 2 ay ya da 2,5 ay sonra 3 ay sonra transfer yapıyoruz. Bunun bir avantajı da şu. Diyelim ki hastanın rahminde T şekilli bir rahim anomalisi var. Biz önce tüp bebek yapıyoruz. Embriyoları donduruyoruz. Bu 2-3 aylık sürede, beklediğimiz o süre dinlendirme süresinde de rahim anomalisini ameliyatla açıyoruz. Ondan sonra transfer yapıyoruz. Bu da hastanın zaman kaybetmesini engellemiş oluyor. Dolayısıyla dondurulmuş embriyo transferleri benim günlük pratiğimde yaklaşık olarak 4-5 yıldır uyguladığım bir yöntem. Yani... Şöyle kabaca bir düşünüyorum. Bir ya da iki tane taze yapmışım son 2-3 yılda. Hep donduruyoruz embriyoları. Şimdi dondurulmuş embriyo deyince bir seyirci sorusu var. Onu da hani ileteyim. Buyurun. Çünkü bu konuyla ilgili İstanbul'dan Aynur Hanım bize yazmış. Tüp bebek yapmış 6 yaşındaymış oğlu. Dondurulmuş embriyosu varmış. 49 yaşındayım hocam. Tekrar çocuk yapmak istiyorum. Hani olabiliyor çok, mu? Tabii. Şimdi bu şöyle biz kendi aramızda da böyle ben programlarda da çok bahsediyorum. Hastalarımızın anlaması için. Bu çok ilginç bir şey. Düşünsenize tüp bebek yapıldı. 6 tane embriyo donduruldu. Bir tanesini transfer ettiniz. Gebe kaldı. Diğeri 5 yıl saklıyorsunuz bunları. 10 yıl sonra bunları transfer ederek yeniden gebelik oluşturabiliyorsunuz. Şimdi 5 yıl saklıyorsunuz. 5 yıl sonra yeniden uzatılabiliyor. uzatılabiliyor Hasta mu? isterse. Ha. Mesela diyelim 10 yıl beklediniz. Aslında bunlar ikizler Aynı dönemde yapıldılar ama aralarında 10 yıl yaş farkı var. Aa, çok Düşünsenize. Enteresan. Böyle değişik bir evet, şey oluyor. Evet, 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 evet. Rahim yaşlanmıyor. Rahimdeki yaşlanmalar minimal ve bu geri dönüştürülebilir. Yani 49 hmm. yaşındaki bir hastaya biz hormonal olarak hazırlayıp o embriyoları verdiğimizde gebelik ihtimali yüksek yapabilir. Hocam peki şu aklıma geldi. Ee, o zaman hani kariyer planlaması yapan ya da evlenmemiş, işte geç evlenecek kadınların embriyo dondurması mümkün mü? Yasa buna izin veriyor mu? O zaman her kadın embriyosunu dondursun böylece çocuk sahibi olmak her yaşta mümkün olsun. Çok güzel. Şimdi bu sadece e, mesela kadın 35 yaşında e, 3-4 yıl daha e, ...evlemeyi düşünmüyor. Beyaz attı prens gelmedi. Çünkü planlayamıyorsunuz. Ya da Beyaz doğru insanı prensin. bulamadığını düşünüyor. Yani bu şöyle olmuyor ki işte okulu bitirdiniz... daha doğru insanı buldum bazen bulamayabiliyorsunuz. Dolayısıyla... ...yumurta dondurmak daha mantıklı. Yani çünkü... ...embriyo için bir sperm verici birisine ihtiyaç var. Ve kanunen de bu yasak evlilik olmadığı zaman... ...Türkiye'de. Hmm. Ama yumurtanızı ...dondurabilirsiniz. Eskiden yumurta... ...dondurmak hmm. deneyseldi. Yumurtayı dondurup geri çözdüğünüz zaman... ...geri dönme, canlı olarak dönme oranları zayıftı. Teknoloji çok ilerledi. Şu anda çok sık yapıyoruz yumurta dondurmayı. Hmm. Ama kanuni olarak devlet şöyle diyor. Bir kadının yumurtalık rezervinin azaldığının... ...bilimsel olarak gösterilmesi lazım. AMH değeriyle yumurtalık hmm. rezervini ölçen bir testtir bu. Ama sonuçta bunun maliyetini kadın üstleniyor. Dolayısıyla rezerv azaldığında... Belki dondurmanın çok bir anlamı da yok çünkü rezerv azalmadan dondurmak lazım yumurtayı. Evet. Doğru. Kaç tane yumurta donduralım? Yani kadın geldi. Hocam ben ileride çocuk sahibi olmak istiyorum. Şu an 37 yaşındayım. Ve 3-4 yıldır evlenmeyi düşünmüyorum. Yeni birisini bulsam işte tanışma, ailelerin tanışması. Hiç unutmuyorum. Şöyle bir işte yurt dışında evlilik tango gibidir. Kadınla erkek arasında olur. Türkiye'de evlilik halay gibidir. Aileler arasında olur. <laughs> Aileler tanışacak. İşte belli bir süre geçecek. En az 2-3 yıl. Işte. Ya düğün zamanı <laughs> bozulan şeyler var. Yani düğün iptal oluyor. Yok vazgeçtik Aileler vermiyoruz. Birbirine. Biraz Tabii. daha zorlaştıralım. Ya da işte kavga ediyorlar. İki aile sürtüşüyor. Hadi ayrılalım. Gitti gitti falan. Çok oluyor Türkiye'de. Biraz daha evet. sürünsün. Erkek tarafı gelsin gitsin. <laughs> Hep böyledir. 2-3 yıl sürüyor ve kadın 40 yaşına geliyor. Aynen. Tabi 37 yaşında yumurtayı dondurduğumuz zaman hmm. kaç yumurta dondurur? Şimdi ideal oran 10-12 yumurta dondurmak. Yaş ilerleyince bu sayıyı 15-20'lere çıkarmak mantıklı. Çünkü kromozom olarak yumurtanın da bozuk olma ihtimali var. Dolayısıyla ben kabaca diyorum ki 14-15 yumurta donduralım diyorum arkadaşlara hmm. bu hmm. işlem için gelen. Bu arada nerede saklanıyor? Bunu da herhalde Bu özel tanklar var. Bu... Aslında yumurta mikroskopik bir şey, çok küçük, mikronlar değerinde. Biz onları mikroskopik olarak böyle özel cam sistemlerin içerisine koyuyoruz ve nitrojen tanklarında saklıyoruz. Nerede? Hastanelerde, laboratuvarda? Laboratuvarda, merkezlerinde ve bu her hasta için açılmış bir ID kartı var. Yani o hastaya spesifik açılıyor, o yeri belli, bilgisayarda sistem tanımlanmış, tankta sistem tanımlanmış. Karışma olasılığı sıfır. Çok böyle titiz çalışmalarla bunları donduruyoruz. Ve nitrojen eksi 196 derecede hayatı donduruyorsunuz. Hmm. Çok ilginç bir şey gerçekten. Çok. Özellikle bu buzlaştırma vitifikasyon denen yöntemle yumurtaların, embrioların çok çok daha yüksek. %97-98'lerde geri dönme olasılığı. Ve o sitlerde de %80-85 oranında Geri dönme olanağı var. Dolayısıyla evlilik planlamasını şu anda yapamayan kadınlarımıza yumurta dondurmalarını ciddi anlamda öneriyorum. Çok yani 44 yaşındasınız, ortada yumurta yok. Hangi yöntemi kullanırsanız kullanın, hangi ilacı verirseniz verin. 40 yaşından sonra yumurtalar ciddi anlamda. Azalıyor, yumurta çıkmıyor, tedaviye başlıyorsunuz, sitüs iptalleri oluyor. Ama yumurtalarınız eğer mesela 36 yaş 34 yaşında dondurdunuz. Genetik olarak siz 44 yaşında olmanıza rağmen oluşacak embriyonun yaşı 34 yaş. Hayat orada durmuş oluyor. Ya çok başarılı çok, ve çok bir, iyi. Çok güzel bir yöntem evet. ve bununla Hı. geri kalan bir sürü hastamız bununla var. Bununla çok ciddi farkındalıkta bu konuyla ilgili yaratılması lazım. Ya yani, tabii şimdi... Evet. Ee, biz bütün programlarda bunu anlatıyoruz, cesaretlendiriyoruz ama e, kadınlarımız da çok uğraşmak istemiyor. Aslında çok uğraş, zor bir işlem değil, inanın zor bir işlem değil. Ama sonra da işte evlat sahibi olmak isteyince işte birçok oldu. Evet, evet. Yani bu seferde e, üzüntüler, sıkıntılar devreye çok giriyor. Çok doğru söylüyorsunuz. Halbuki ki çözümü var yani. Ha. Şu Bazen e, bazı olaylar bizim yaşamımızda, bilinç düzeyimizde düşünemiyoruz. Yani başımıza gelmeden onu yaşayamıyoruz. Doğru hocam. Birileri size terk ettiği zaman da çok algılayamıyorsunuz ama e, bu çok önemli bir şey. Çünkü yumurta e, sperm gibi değil. Şimdi erkeklerde 70 yaşında, 75 yaşına kadar yani sayı, kalite belli oranlarda düşse de gebelik oluşturabiliyor erkek. Çünkü sperm hep üretilen bir şey ama kadındaki yumurta sayısı... Genetik programlama olarak belli bir sayıda başlıyor ve yaşamın sonuna doğru bitiyor. Ama erkeklerde sürekli bir sperm üretiliyor. Kadınlar farklı. Evet. O yüzden yumurta değerli. Eğer çocuk sahibi olmayı erteliyorsanız ve yaşınız 35'lerde ise yumurta dondurmayı ciddi anlamda düşünün. Yani. Çünkü erkek de 60 yaşında da bile olsa hani sperm ürettiği sürece ve sperm kalitesi de yüksekse dediğiniz gibi olabiliyor. her yaşta evet. çocuk sahibi olması kolay olabiliyor. Evet. Şimdi hocam bir de e, şimdi genetik tarama dediniz biraz açalım istiyorum. Pre implantasyon genetik tarama nedir hocam? Şimdi e, hani embriyolar bazen niye tutmuyor? Mesela buradan başlayalım. Tüp bebek yaptırıyor bir çift. Hı hı. E, bir tanesi hemen gebe kalıyor, diğeri Gebek alamıyor tüp bebekte. Aynı laboratuvarda yapılmış. Yaşlar benzer, yumurta kaliteleri benzer. Hmm. Niye peki bu çift gebek kalıyor Aynı ilaçlar kullanılıyor. Tamam biyoloji var. Rahimler benzer. Şimdi burada şöyle bir e, bilinen bir durum var. Eğer embriyo, kromozomal olarak normalse tutunma oranı çok yüksek. Eğer kromozom olarak normal değilse tutunma oranı düşük. İnsan üremesi kusursuz değil. Yani e, kromozomların oluşturulan embriyoların büyük bir kısmı da kromozom olarak anormal. O yüzden tutmuyor. Peki bu anormallik ne demek? Biraz daha açalım. Kadın yumurtası kromozom olarak 23X'e sahip. Eğer erkekten 23X gelirse bir kız çocuğu oluyor. 46XX. Erkekten Y gelirse 46 eksiğe erkek oluyor. Diyelim ki erkekten 44 geldi. 24 geldi. Bir kromozom fazla geldi. Ya da bir kromozomla delesyon oldu. Eksik geldi. 46 oluşmadı. Turner sendromu 47 oluştu. O hmm. zaman tutumluyor. Hmm. Peki. Biz o zaman normal kromozomlu embriyoyu verirsek gebelik oluşur. Mantık doğru. Hmm. Ne yapalım? 5. gün embriyolarının Mikroskopta dış hücre kitlesinden, bebeği oluşturan değil de plasentayı oluşturan dış kısım hücrelerinden hücre alalım. Bunları genetik olarak çalışalım. Kromozom olarak normal embriyoyu verelim. Ve tutsun. Hmm. Çok güzel bir mantık. Böyle çalışıyor sistem. Ama maliyeti var. Hmm. Yapılan e, biyopsinin bir e, ekonomik olarak yükü var. Peki normal tüp bebekte bunu uygulayalım mı? Uygulamıyoruz. Çünkü düşünsenize 10 tane embriyonuz var. Her birine biyopsi yapacaksınız. Bu ciddi bir maliyet getiriyor. Onun yerine biz görünüş olarak iyi kaliteli iki tane, başta bir tane sonra iki tane embriyoyu verelim. Tutmazsa bir daha veririz. Burada biz embriyoları 5. gün dış görünüşlerine göre sınıflıyoruz. 5. Hmm. gün embriyoları <laughs> baktığımız zaman işte top quality, good quality diye en üst düzeyde iyi embriyo, işte kötü embriyo diye sınıflıyor. Aslında bunların hepsi 5. gün embriyolarından bebek oluşturma potansiyeli yüksek embriyolardır. Ama bazen o bizim top quality dediğimiz çok iyi görünen embriyolar kromozom olarak anormaldir. Hmm. Siz verirsiniz transfer olmaz. Ya bu biraz dış görünüş, mesela dış görünüşü bir insanın çok güzel falan ama içinde belki fırtınalar kopuyor, çok böyle suç işlemeye müsait falan gibi düşünün. Anlatabildim aynen mi? Aynen. Yani içi yansıtmıyor dış görünüş ama büyük bir oranda yansıtıyor. Yüzde 65-70. O zaman hmm. yansıtmıyorsa niye kullanıyoruz? Büyük bir oranda yansıtıyor. Ve e, görsel olarak embriyoların işte iç hücre kitlesi, dış hücre kitlesine göre puanlar veriyoruz. 5A, 5AB, 4AB, 3BC. Bunların içerisinde en iyisi 5A hastalar yani çok iyi embriyo'lar bunların hem görünüşleri hem hücrelilikleri iyi anlamında. Şimdi bazen de çok özür dilerim bu kesim lafınız ama bazen de şöyle yapıyorsunuz değil mi hocam? Mesela e, tutsun diye birkaç embriyo koyuyorsunuz. O embriyolardan da ikizler ya da üçüzler dünyaya geliyor. Bir de onu da hani Evet. Şimdi kanun olarak oluyor? tek embriyo transferi tüp bebekte 35 yaşın altında yapmak zorundayız. Bunun kab kabaca yüzde 45-50 gebelikle sonuçlanıyor. İkincisinde iki embriyo transfer ediyoruz. İki embriyonun yüzde 70-75 e gebelik oluşturma potansiyeli var. Şimdi diyelim ki ikisi de tuttu. İki embriyo verdiniz, ikisi de tuttu. Bu işte İkiz ayrı yumurta işte. ikizleri oluyor. Hmm. Ama diyelim tek embriyo verdiniz. Bu bölünmeye devam eden hücre kitlesi embriyo dediğimiz. Orada anne karnında e yeniden üçüncü gen embriyosu verdiniz. Ve çoğaldı. O zaman aynı yumurta ikizleri oluyor ve ikizler meydana geliyor. Bir örnek var hocam. Ee, şöyle iki embriyo konulmuş bir birine. Yani benim duyduğum. O iki embriyonun bir embriyosu da çatlamış. 300 üç, olmuş. 300 olmuş. Evet, bir de öyle de bir durum olabilir. var yani. Evet olabilir. Yani çok istenilen bir durum olmasa gerek. Hani bir çocuk sahibi olmak isterken 3 tane ben ne yapacağım <laughs> şimdi oluyorlar bir de. Öyle bir durum var. Tabii burada biz Türk bebeğin gerçek başarısı. Şimdi geçenlerde laboratuvarda ben kendi istatistiklerimi çok sıkı tutan bir insanım akademisyenlikle de gelen özelliklerim olduğu için sayılanlara ramiyi. Geçen mesela Son iki ayda yaptığımız tüp bebeklerin başarı oranlarını çıkardım. %70 onda 5. Bunu hani burada söylemek belki çok zor olmaz ama çok ama. yüksek bir oran. Çok Ortalama %45-50'dir. Biz niye bu kadar yani başarılıyız? Niye tüp bebekte? Bu sadece benle ilgili değil, onu atmaya çalışıyorum. Megalomani yapmak için değil yani. Laboratuvar çok önemli. Doktorun belli bir noktaya kadar Hocam, etkisi Hocam doktorun var. bilgisi de çok önemli. Sonuçta çok o önemli. bütün o... Kumanda sizde, komutan sizsiniz yani Kesinlikle. o süreci yöneten. ama laboratuvar koşulları da çok önemli. Yani iyi laboratuvarda tüp bebek işlemi yaptırmak oldukça önemli. Niye derseniz ya tüp bebekte çok fazla medium kullanılıyor. Çok fazla solüsyonlar kullanıyor. Teknolojiye çok iç içe teknolojiye çok bağımlı. Dolayısıyla ortamın sıcaklığı, karbondioksit, nem oranı, bu embriyoları sakladığınız, işlem yaptığınız inkübatörlerin kalibrasyonları. Bu embriyoları düşünsenize bir canlıyı 5 gün dışarıda yaşatıyorsunuz. 6. güne kadar yaşatıyorsunuz yani. Bunun için bir solüsyonlar gerekiyor. Bu solüsyonların kalitesi önemli. Kullandığınız e, mikropipetler, işlem yaptığınız, bebeği transfer ettiğiniz, anne karnına bıraktığınız kateterler bunların hepsi çok ama çok kaliteli olmak zorunda. Peki Tüp bebek merkezlerinin çoğu böyle mi? Tabii bunu bu soruyu cevaplayacak kişi ben değilim. Denetlemiyorum bilmiyorum ama tüp bebekleri denetlenebilir olmalı. Yurt dışında çok sık denetleniyor. Ve şöyle bir şey var. Bunların hepsi bir maliyet. Yani hmm. bu kullandığımız, anlattığımız teknolojik e, altyapının bir laboratuvarda uygulanması da belli bir maliyeti gerektiriyor. Yani bu ekonomik gücün de o hastanede, o tüp bebek merkezinde olması gerekiyor. Laboratuvarlar çok önemli. E, hocam son bir soru soracağım. Buyur. Kısa çünkü süremiz bitti. Tamam. Biz yine de zaten sizinle sık sık beraber olacağız. Devam edeceğiz. Buyur. Tüp bebekte cinsiyet seçimi de yasak değil mi? Onu da biraz açar mısınız? Cinsiyet seçimi Türkiye'de yasak. Bir istisnası var. Eğer gerçekten cinsiyet kromozomuyla aktarılan bir hastalığa sahipse hasta, ebeveynler, mesela erkek olduğu zaman o hastalık erkekte doğuyorsa biz o zaman PGD yapıp kız fetüs verebiliyoruz. Böyle hastalıklar var ama isteğe bağlı. Kimi çok istisnai bir gruptur. Çok az hasta da bu böyledir. İsteğe bağlı. Tüp bebekte cinsiyet seçimi yasak. Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür O kadar ederim. güzel çok anlattınız ki. Çok aynen var. öyle. Yani tüp bebek konusu aslında ağır bir konu baktığınız vakit ama. Yani çok keyifle dinledik. Çok, çok da güzel olun. anlattınız. Çok, çok teşekkür, teşekkür ediyoruz. Çok naziksiniz. Ee, zaten sık sık beraber olacağız bundan Var, sonra. Değil üzere. mi hocam? <laughs> evet. Efendim bir sağlıklı hayatın sonuna geldik. Yarın yine saat 10'da biz burada olacağız. Siz de lütfen ekranlarınızın başında olun. Ama o zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza çok dikkat edin. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.